Lan sesim geliyor mu? Alo. Lan yabancı eşekler. Lan var mısın konuşsana? Şimdi ben kendimi bir tanıtayım. İlk önce benim adım Bombacı Cemil. Bana bundan sonra Bombiş Cemil diyebilirsiniz. Lan eşol eşeğin arabası patlama, seninle ben bir şey deneyeceğim ha. Allah patlarsan senin beni yaparım ha. Gel lan buna bin. Senin ananın ama ben öldüm ya.
Sen ne yaparsın ben onu ağzını.
Arkadaşlar velet sesinin devamını istiyorsanız bu videoya elli bin like bekliyorum. elli bin like olduğunda tekrardan velet sesi gelecek. iki üç aydan beri yoktu. Çok istediniz. Seviyorsanız like atın bu videoya ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık velet sesleri hep bu kanala gelecek.
Merhaba. Benim adım Cemil.
Kaç yaşındasın sen?
Ben mi? Bana mı dedin?
Aynen.
on iki, sen kaç yaşındasın?
yirmi.
yirmi mi? Oha. Gel beraber oynayalım. Sen neredesin?
Yapılan son araştırmalara göre dolarda yüzde
Lan televizyonu kapat. Eşol eşek. Ömer abi sen neredesin? Aa adamı vurdum. Adam burada bak. Aa arabayı ben süreyim ya.
Gel gel geç arabaya bin.
Ama ben süreyim arabayı, ben süreyim ya.
Tamam vereceğim sana, atla.
Benden.
Paramı alalım, vereceğim sana.
Sen güzel oynamasını biliyor musun? Dört numara oyundan düşmüş ha. Dört numara kaybolmuş. Yok baksana. Aa benzin buldum. Arabaya benzin koyayım mı?
Al al benzini al, yanına al benzini. Eğer üşürsen soğuktan kendi üstüne döker, kendini Ghost Rider'a dönüştürürsün.
O ne? Benzin üstüne dokunmuyor ki.
Biz de, biz de yanında dururuz, üşümeyiz. Ghost Rider mı? Hayalet sürücü demek. İzledin mi filmini?
Oo, ben bilmiyorum. Ben şimdi buradaki benzini alsam bir, bir tane molotof kokteyli atsam üstüne yanar mı?
Ben de bilmiyorum.
Bak buraya attım. Ondan sonra bunu da attım. Aa, içeride ateş. Ha burada. Hani benzin patlamıyor. Bir tane de bundan attım. Aa yanıyor. Aa yandı.
The blizzard has arrived. Please enter a building as fire to stay warm.
Benzin yandı. Ömer abi benzini yaktım, gördün mü?
Gördüm de beni öldürüyor.
Bir gün yine dağdayız. Bir baktım karşıdan yirmi tane terörist geliyor. Verdim ağzına namlunu.
Oha. Sen asker misin?
Ne?
Sen asker misin? Bak şimdi drone'u ne yapıyorum bak. Drone'u ateşin içine atacağım bak.
Gülüm arkada adamlara geziyor sen.
Firing sounds detected.
Drone'u ısıtıyorum, drone'u ısıtıyorum. Drone'un ateşi körüklüyorum, ateşi. Hadi ben burada çok üşüdüm. Hadi gidelim gel.
Senin ismin ne?
Benim adım orada yazıyor baksana.
Oğlum don var don.
Bende de don var. Abi senin donun yok mu?
Cem, Cemil.
Efendim.
Yaşına göre kafan güzel çalışıyor aslan parçası.
Teşekkür ederim. Ama bende don var. Sende don yok mu?
Yok, ben genelde boxer kullanıyorum.
Baksana mı? O ne?
Üçgen, üçgen donun bir farklı versiyonu.
Aa adam burada. Abi adam öldürdü mü? Adamın içinde dürbünlü silahtan buldum. Bak burada tavuk var. Üç numara senin ismin ne? Üç numara abi senin adın ne?
Fatih.
Fatih abi.
He yavrum söyle.
Hadi gidelim gelsene. Bak öteki Ömer abi gitmiş. Hadi gel.
Burada adam var ha, dikkatli olun.
Aa adam burada, adam burada.
Bekleyin bekleyin bekleyin.
Ben bunu öldürdüm. Ben Fatih abiyi kurtardım ha. Fatih abi senin kitin var mı? Sana kit vereyim.
Sıcı var bakalım.
Arkadaşlar güvenilir ve bonuslu bir şekilde U C'lerinizi benim linkimden alabilirsiniz. Açıklama kısmında var. Persel'e kayıt olarak hızlı bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz.
Aa araba geliyor, araba sesi var.
Cemil gördüm onları. Rushlıyorum gelin. Kayanın arkasından atacak. Sıktı bana, sıktı bana, indirin onu. Cemil. Cemil tek sen kaldın Cemil. İndirmen lazım onu. Bak hala orada sana sıkıyor. Hadi Cemil.
Mermim yok.
Yaparsın.
Oha vurdum.
Helal lan Cemil. Hemen koş bizi kaldır.
Oha. Kaldırdım. Oha nasıl vurdum gördün mü?
Gördüm gördüm gördüm, helal aslanım benim.
Mermim kalmadı. Mermim kalsaydı zaten vururdum ben onu.
Karşıda adamlar var, bir sürü adam var karşıda, dört tane yüz önünde. Beni kaldırın. Helal, adamlar şu an bizi görüyor galiba.
Hemen kaldır, hemen kaldır.
Abi gel beni kaldır bak, yüz önünde.
Abi o tavuk tavuk.
En yüzünde.
Tamam ben seni kaldırdım.
Dört kişi bu tarafa doğru geliyorlar.
Abi onlar tavuk tavuk.
Attım oraya bir tane. Abi bak çok açıktasın. Bak karşıda adam bize, hepsi bize bakıyor.
Abi onlar tavuk tavuk.
Lan adamlar yok. Görmüyor musun lan seksen beş önünde dört kişi ya oğlum. Tavukmuş lan onlar desene.
Abi ben sana tavuk diyorum sen inanmıyorsun ya.
Vallahi adam sandım ben onu.
Bu çocuk mal ya. <laughs> Ana adamda pişmiş tavuk varmış ha. Üç tane. Tavuk isteyen var mı? Yağda kızarmış tavuk isteyen var mı?
Yok sağ ol.
Vallahi bak bir daha vermem ha. Oha av. Oha av.
Sniper alıyorum da yedi altmış iki yok lan.
Abi ben sana yedi altmış iki veririm al sen.
Please enter the building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Oha soğuk gelmiş, soğuk lan. Isıtıcı aç, ısıtıcı.
Aa çok geldi, donuyorum. Aa.
Açtım ısıtıcı, gel buraya. Gel gel yanıma gel Cemil, ısıtıcı açtım.
Neredesin? Geldim.
Sen kapa, ben açtım. Süreyle sen kapa.
Tamam ben kapattım.
Benimki bitince sen açacaksın.
Tamam.
Aferin.
Abi buraya şey attım bak al. yedi altmış iki attım ha. Alan geldi, alan geldi, kaç kaç kaç.
Siz at siz Cemil. Ölüyorum lan.
Koş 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 koş. Kibrit çak, kendine kibrit çak, kendine kibrit çak. Tamam geldim geldim geldim. Öldürdün mü? Ana bizim üç numaralı çıktı ya. E şöyle tek başına gidersen ölersin tabi. Öyle değil mi Ömer abi?
Tam zaten şerefsizin tekiydi zaten, boşver.
Dışarıda ateş yakılacak malzeme var ha, al çabuk.
yirmi dört aldım tamam.
Tavukların hepsini vurdum ha. Efendim?
Ben bir
Ben üşüyorum üşüyorum bak. Efendim Ömer abi.
Fatih abi öldü de adam karakolda oynuyor oğlum. Tabi ölecek. Nöbette şu an.
Aa Fatih abi senin yanında mı?
Hayır hayır oğlum, o karakolda nöbette. Benim kardeşim abim oluyor.
Aa Fatih abi özür dilerim Fatih abi, ben şaka yaptım zaten.
Karakolda nöbette şu an kendisi.
Ha.
Sonra görüşürüz, bir dahaki giderler.
Aa, Allah yardım etsin, Allah yardım etsin, Allah Türk polisine yardım etsin. Da bir durdur videoyu, amin de lan. Eşek. Valla bomba atarım ha.
Cemil sen beni arkadaş ekle.
Tamam Ömer abi ben seni şey yaparım.
Adam çıkıyor ha. Oha bir sürü çıkıyor.
Adam adam adam.
Gel onları bırak. Alana gidelim gel.
Boş lan, don olacak birazdan.
Koştum koştum koştum. Ha. Lan gaygayım gitmiyor, çalışmıyor, bozuk. İçeride adam var mı?
Adam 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 adam.
Adamı öldürdüm. Aa beni buradan vurdu ya.
Lanet olsun.
Ağacın yanında bir tane var. Bir tane de evin yanında var. Ama ben öldüm ya.
Adam canını azalttı yoksa ben onu ağzına
Ömer abi kendine iyi bak, tamam mı? Ya ben ne kadar güzel adamdım. Öldüm ya.